Kahramanmaraş'ın dijital platformu Bugün T V ekranından hepinize merhabalar. Günlerden on sekiz Kasım Cuma iki bin yirmi iki Sesli Gazete programına hoş geldiniz. Bugün sizlere gazetemizin sayfasında yer alan haberleri aktaracağım. Gazetemizin sürmanşetinde bugün Başkan Güngör, Nurhak'a altmış beş milyon T L'nin üzerinde yatırım yaptık. Büyükşehir Belediyesi tarafından Nurhak'a kazandırılan iki mahalle konağının açılışını gerçekleştiren, yapımına başlanan atık su arıtma tesisinde incelemelerde bulunan Başkan Hayrettin Güngör, şehir genelinde olduğu gibi Nurhak ilçemiz için de gece gündüz çalışıyoruz. Yenilediğimiz iki konağımızı hizmete açtık. Atık su arıtma tesisimizin inşasına başladık. Haberi yer alırken bir diğer haberimizde Kahramanmaraş'ın ismini her yerde dalgalandıracağız. on dokuz Kasım'da yapılacak olan Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası seçimlerinde MADO Yönetim Kurulu üyesi Erdal Kanbur, yirmi sekizinci Komite Yiyecek İçecek Hizmetleri Bağımsız Başkan adayı olduğunu açıkladı. Konu hakkında açıklamalarda bulunan Kanbur, amaçlarının Kahramanmaraş olduğunu, her iki adayın da listesinde olmadan bağımsız çıktığını belirtti. Bir diğer haberimizde geçtiğimiz aylarda açılışı yapılan Gazipaşa Gençlik Merkezi'nin gençlerin yeni gözdesi olduğu yazıyor. Haberimize bakıyoruz. Dulkadiroğlu Belediyesi'nin hizmete sunduğu Cafer Tatlıbal Gazipaşa Gençlik Merkezi içerisindeki donatılarıyla gençlerin gözdesi oldu. Eğitim öğretimi destekleyici kursların yanı sıra sosyal aktivite alanlarıyla da dikkat çeken Cafer Tatlıbal Gazipaşa Gençlik Merkezi gençlerle dolup taşıyor. Gazetemizin on birinci sayfasında dernek başkanlarına bilgilendirme toplantısı yapıldı haberi yer alırken bugün gazetemizin manşetinde çiftçinin istediğini ekme devri kapanıyor. Çiftçi her istediğini ekemeyecek. Tarım ve Orman Bakanı Kahramanmaraşlı Profesör Doktor Vahit Kirişçi, un, yağ ve şeker üretimine çok önem verildiğini belirterek tarlası olanların istediğini ekme devrinin kapandığını söyledi. Sözleşmeli üretim modelinin hayata geçeceğini duyan Kirişçi, bu sene patates ve soğan para etti. Hepimiz patates ve soğana yüklenelim. Böyle bir uygulamaya artık geçit vermeyeceğiz dedi. Gazetemizin birinci sayfasında yer alan haberlerimiz bu şekilde. Şimdi gazetemizin spor haberlerine bakıyoruz. Desteği iki milyon T L'ye çıkarıyoruz. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç futbol sezonu açılış programında futbol hakemleri ve gözlemcilerle bir araya gelen Başkan Güngör, amatör spor kulüplerimizi destekleme noktasında bir model oluşturduk. Buna Kahramanmaraş modeli diyoruz. Geçtiğimiz yıl amatör spor kulüplerimize bir milyon T L maddi destekte bulunduk. Bu sene desteklerimizi arttırarak iki milyon T L'ye çıkarıyoruz dedi. Bir diğer spor haberimizde yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü turnuvaları gerçekleştirildi. İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nce yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü etkinlikleri kapsamında ilimizde görev yapan öğretmenlere yönelik masa tenisi ve satranç turnuvaları gerçekleştirildi. Bugün sizlere gazetemizin birinci sayfasında yer alan haberleri ve spor haberlerini aktardım. Bir başka programda görüşmek dileğiyle sosyal medya hesaplarından bizi takip edip gazetemizi okumayı unutmayın. Hoşça kalın.